Rüyada teyze görmek hayırlı bir şekilde yorumlanır. Rüya sahibi için özellikle hiç beklemediği bir yerden mala mülke kavuşmaya, kişinin hayatında çözemediği bazı problemleri çözmeye, teyzesine danışmaya, farklı konularda teyzesine yardım almaya, iş hayatında yeni dostlar edinmeye, arkadaşlıklar kurmaya delalet eder. Ölmüş teyzeyi rüyada görmek oldukça hayırlı bir şekilde yorumlanır. Özellikle rüya sahibinin teyzesini unutamadığını ve yeniden onu görmek istediğine delalet eder. Rüyada ölmüş teyzesini gören kişiler gerçek hayatta da önemli bir maddi kazanç elde etmesine delalet eder. Rüyada teyze ile konuşmak ise rüya sahibinin akrabası ile aralarında bazı problemler yaşamaya işaret eder. O yaşanan olumsuzlukların bir zaman sonra düzeleceğine işarettir. Rüyada teyze ile tartışıp barışmak ise arkadaşlar ile arasında bazı problemler yaşamaya işaret eder. Rüyada teyze olmak ise iş dünyasında çok çalışıp önemli yerlere gelmeye işaret eder. Rüyada teyzenin öldüğünü görmek ise rüya sahibinin kısa bir sürede yeni bir insanla tanışmasına, tanıştığı bu kişiyle güzel birliktelik yaşamaya delalet eder. Rüyada teyze kızı görmek ise rüya sahibinin bazı üzüntüleri olduğuna ve bunu birileriyle paylaşacağı üzerine yorumlanır. Rüyada teyze oğlunu görmek ise rüya sahibinin bazı maddi problemler ile karşı karşıya kalmasına işarettir. Rüyada teyze ile tartışmak ise hayırsız bir kişiyle çıkacak yola işarettir. Rüyada teyze evinde olmak ise rüya sahibinin yaşadığı aşka nazar değdiği üzerinde yorulur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.